Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir sorudur. O da yazılı sorusudur demiş değil mi ünlü bir şair? Bugünkü sorumuz arkadaşlar dairesel hareketten değil mi? Küçük bir hatırlatma. Şimdi sorumuz bize merkezcil ivmeyi soruyor arkadaşlar. Merkezcil ivmenin formülü V kare bölü R veyahut da omega kare çarpı R. Ben omega kare çarpı R'yi kullanacağım. Tamam mı arkadaşlar? Omega'yı şurada bir bulalım. Omega iki pi bölü T demekti. T biliyorsunuz periyot. Demiş ki soruda doksan dereceyi üç saniyede tarıyormuş. doksan dereceyi değil mi? üç saniyede tarıyorsa bir tur, bir tur değil mi arkadaşlar? on iki saniye yapar. O zaman periyodum on iki. Hadi yerine yazalım. iki çarpı üç bölü on iki. Çünkü periyot bir tur için geçen süreydi. Buradan bir bölü iki yapar. Şimdi bunu alacağım. Burada yerine yazacağım arkadaşlar. bir bölü ikinin karesi ne yapar? bir bölü dört. R'miz kaçmış? Oh, yarıçapı iki. Buradan cevabımız ne yapar? bir bölü iki metre bölü saniye kare. Cevabımız Denizli. Ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Bir soru bir sorudur. Hepinize başarılar.